Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Barış Murat Yağcı yeniden Survivor'a geliyor. Acun Ilıcalı teklifi götürdü, ortalık karışıyor. Nisa Bölükbaşı yerle bir olacak. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da ortalık çok fena karışacak. Barış Murat Yağcı'nın yeniden Survivor yarışmasına gelecek olması ağızlar açık kaldı. Nisa Bölükbaşı'nın yerle bir olacağı ve Survivor defterini sonsuza kadar kapatacağı da Barış Murat Yağcı'nın yeniden gelecek olmasıyla düşünülmeye başlandı. Peki, neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasında kocaman bir 6 ay geride kalmıştı, 36 kişilik dev kadrodan kupayı kaldıran Nisa Bölükbaşı olmuştu. Hayran kitlesi aşırı derece olan Nisa Bölükbaşı, performansı düşük olmasına rağmen kupayı kaldırınca, milyonlarca Survivor izleyicisi ve Survivor yarışmacıları isyan etmişti. Nisa Bölükbaşı'nın eski sevgilisi Barış Murat Yağcı'nın ise yeniden imzaları attığına dair iddialar gündeme bomba gibi düştü. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasında Adem Kılıççı'yı desteklediğini dile getiren Barış Murat Yağcı, "Benim için önce üvey babam, sonra Adem Kılıççı" ifadesine yer vermişti. Nisa Bölükbaşı'nın kupayı kaldırmasıyla birlikte Barış Murat Yağcı, Acun Ilıcalı'yı takipten çıkarmıştı. Nisa Bölükbaşı'nın adını bile anmayan Barış Murat Yağcı'nın yeniden Survivor yarışmasına katılacağı iddia edildi. Peki, Barış Murat Yağcı nasıl bir sistemle yeniden dönecek? Magazin Yağcı isimli sosyal medya hesabı, sezonun Acun'un istediği şekilde tamamlanmasının ardından Survivor 2023 için sürpriz bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre Survivor 2023'ün konsepti 2018'deki gibi yeni yarışmacılara karşı eski yarışmacılar olacak sözlerini dile getirdi ve Barış Murat Yağcı'nın yeniden Survivor yarışmasına katılacağını ima etti. Bunun üzerine birçok hayranı ise Barış Murat Yağcı'nın bir daha Survivor yarışmasına katılmayacağını dile getirdiler. Survivor Barış Murat Yağcı, yarışmadan hemen sonra ise "Benim için Survivor yarışması kapandı" açıklamasında bulunmuştu. Konu hakkında Yağcı'dan ise bir açıklama gelmedi. Sizler Survivor yarışmasında Barış Murat Yağcı'yı yeniden görmek ister misiniz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.